İki bilim insanıyla. E, Profesör Doktor sevgili Bengi Başer ve Profesör Doktor sevgili Ali Serdar Fak. İkisi de şu anda bizlerle birlikte. Evet, merhaba sevgili Bengi. Ne güzel ya. Sana şöyle
Merhabalar. Canım benim, değerli arkadaşım. Seni gördüm, çok mutlu oldum.
<laughs> Şimdi sen şu aşı boyunca, şu pandemi boyunca o kadar güzel bilgiler sundun ki bu topluma. Ve hep bütün o spikerler, sunucular tabii ki doğal olarak yerinde bir şekilde sana Sayın Bengi Başer, Sayın hocamız diyorlar.
Teşekkür.
Ben ne diyorum? Nasılsın Bengicim? Ne güzel. Bak bunu demek büyük bir ayrıcalık, farkında mısın?
Ya.
Çünkü Bengi Başer'i bütün Türkiye tanıdı, onun bilgileriyle tanıdı. Ee, ama benim çok eski dostum, sevgili kardeşim Bengi, sana böyle seslenmek çok güzel.
Kesinlikle.
Şöyle biraz ayrıcalığım olsun değil mi yani? Ha? Katıldığın diğer programlarda. Ha?
Canım benim. Canım benim. Ee, benim seni tanımış olmam da benim en büyük
Çok çok teşekkürler.
ayrıcalığımdır bu arada.
Çok,
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Varlığın e, hediye bu ülkeye, bu dünyaya.
çok sağ ol. Sen, sen için de öyle.
Peki ben bir şey daha söylemek istiyorum. Sunaycığım, bu da mı e, tesadüf dedin ya, bugün çok enteresan.
Tabii.
yirmi birinci yüzyılın yirmi birinci yılının e, yirmi birinci gününün yirmi birinci saatinde biz bu programı yapıyoruz.
Evet. Hı. Hı.
Bu da enteresan. Bu da mı tesadüf diyerek.
Duydun mu dediğini? Dur dur dur. dur. Bak, bir dakika.
Evet.
yirmi birinci yüzyılın yirmi birinci
yirmi yılının yirmi birinci gününün, evet, yirmi birinci saatinde başladık.
yirmi birinci gününde doğru ya. yirmi bir. Söyleyin bakalım hadi. Bu da mı tesadüf? Ver bana zürafayı, ver bana zürafayı.
Değil. <laughs>
Ver zürafayı. Çok güzel, çok güzel sevgili Bengi. Hemen hemen. Ya bu da mı tesadüf? Bu da mı tesadüf?
Değil.
Sevgili Ali Serdar Fak.
Asla.
Bu da mı, bu da mı tesadüf?
Değil, tabii ki değil. Bu kadar, bu
Ne dersin dostum?
Merhabalar hocam.
kadar.
Bu arada merhabalar.
Merhaba sevgili Bengi Hocam.
Ali Serdar da Ali Serdar'ı tanıyorsun değil mi Bengi?
İyi akşamlar herkese. Hepinize iyi akşamlar. Tesadüf değil tabii ki. Merhaba herkese.
Değil.
İyi akşamlar.
Ee, Ali Serdar, sen Bengi hocamızı tanıyor muydunuz? Siz tanıştınız mı daha önce?
Tabii ki tanıyorum.
Ha?
Tabii tabii, tabii tanıyoruz.
Tabii ki tanıştık. Bu da tabii ki tesadüf değil.
Bu da tesadüf değil. Ne güzel.
Bu da tesadüf değil.
Ne güzel.
Tabii ki.
Ne güzel.
<laughs>
Şimdi e, çok güzel bir sohbet
Tabii ki. Tabii ki.
Ben
olacak. Aşı konusunu sizlerle konuşmak istiyorum. Sevgili Ali Serdar izninle bir kadın olduğu için önceliği sevgili Bengi'ye vermek istiyorum.
Ne demek?
Ee, e, sevgili Bengi, e, aşı oldun mu sen? Bengi, a, aşı oldun.
oldum. Geçtiğimiz cuma oldum ilk dozumu.
Ne hissettin? Aşı olurken ne hissettin?
Evet.
Nasıl duygular içindeydin? Ha? Onu bize anlatır mısın? Yani e, bu kadar tartışılan bir konu aşı, değil mi?
Yani tabii.
Tartışılıyor. Sen aşı olurken neler hissettin?
Şimdi öncelikle şunu söylemeliyim. E, aşı konusunda tartışmaların en büyük e, çıkış noktası neden tek bir aşıya e, biz bağlı kalmak zorundayız? Seçeneğimiz yok. Ve bunların içinde de onca opsiyon, onca seçenek varken neden bir faz üç çalışması açıklanmamış ve etkinliği diğerlerinden daha düşük bir aşı olmak zorundayız tartışmalarıydı. Hep biliyorsunuz tartışmaların odak noktası.
Sen de o koltuğa oturduğunda, işte bunu sormaya çalışıyorum sana. O koltuğa oturduğunda aşı olmak için he? Nasıl bir güven duygusu içindeydin?
Şimdi sonuç itibariyle Sunaycığım, tabii ki insan bir araba alırken Mercedes'i istersiniz ama elinizdeki bütçe Murat yüz yirmi dörttür, işte eskinin, şimdinin tabiri ne bileyim bir Broadway'dir, beşin.
Ya da ikinci el.
Şimdi bu da yani insanın her zaman seçme şansı olmuyor. Elindeki imkanlar çerçevesinde doğruyu yapmaya çalışıyor. Ben ayağımı yerden kesmek için araba almak derdindeysem elimdeki imkan da oysa ona göre seçiyorum. Sonuçta bir salgını bitirmenin en önemli yolu aşı. Artı şöyle bir ortamda bizim gibi virüs yüküne çok maruz kalan ve birçok meslektaşını kaybetmiş ya da hasta olarak görmüş bir meslek grubu olarak yapmamız gereken hem kendimiz için hem kendimizi koruyarak hizmet edebilmek için hem de topluma örnek olabilmek için aşıydı.
Maalesef.
Ve elimizdeki seçeneği kullanmak zorundaydım. Ee, ama bunu olurken, buna olurken de bir diğer e, duygu da şuydu.
Gayet güzel.
Bakın, bir çocuk elinizde nefis bir dondurmanız var, nefis şekerlemeniz var, aldınız yiyorsunuz.
Ha.
Karşınızda bir çocuk onu alamayacak kadar e, yoksul, yapamıyor. Siz orada bir burukluk hissedersiniz. İşte benim burukluğum da oydu. Ben o aşıyı oluyorum ama bu aşıya ulaşmak isteyen onca milyonlar var.
Güzel. Güzel.
Ulaşabilecek miyiz endişesi taşıyor ve ben o aşıyı yaptırıyorum. Tabii e, bunlar karışık duygular.
Canım hocam, e, siz evet ama siz sağlık çalışanları o kadar önemlisiniz ki, o kadar değerlisiniz ki o aşından fazlasını hak ediyorsunuz. E, çünkü gerçekten çok zor koşullarda neredeyse bir yıldır e, bu toplumu ayakta tutmak için varsınız.
Sağ ol.
Bu yüzden yani e, rahatlıkla o aşıyı ilk hak edenlersiniz. Rahat söyleyebilirim. Peki sevgili Ali Serdar, sen neler hissettin aşı olurken? Şöyle insani bir duygu olarak, ha? Bir hekim olarak.
Vallahi ben e, benzer şeyler muhtemelen hissettim ama e, biraz daha karışık, daha böyle çocukça duygularım da vardı açıkçası.
Hı.
Yani ben çalıştığım hastanede aşı oldum. Perşembe günüydü sanırım. İlk gündü. E, kalabalık bir koridorda birkaç oda, bir sürü bir sürü odayı organize etmişlerdi. Birçok arkadaşımla beraber, tanıdığım hemşire arkadaşlar. Bir kere iyi bir organizasyondu aslında her şeye rağmen. Yani öncesindeki şeyler tartışılabilir. Bilgi akışı, şeffaflık, Bengi'nin dediklerine tabii ki katılıyorum. Doğru. Ama bir, bizler hepimiz çocukluğumuzda hep aşı olduk. Biz aşı kuşağı çocuklarıyız hepimiz. Bir kere çocukluğumdaki aşıları hatırladım.
Hı, doğru.
Yani bu çok ciddi bir güven duygusu verdi bana. Çok net olarak. Yani aşı olmak, e, hele hele salgın, şimdi hepimiz salgın yaşıyoruz bütün yeryüzünde. Çok güzel bir güven duygusu yaşadım. Bir kere bunu teslim etmek lazım.
Güzel.
Kesinlikle güven duygusu yaşadım.
Bunu bir hekim olarak söylemeniz de çok önemli hocam.
Kesin, yani bak çok samimi söylüyorum. Gerçekten güven duygusu yaşadım. Hangi aşı olursa olsun. Bunları konuşuruz belki. Bengi Hocam bu konuda çok daha güzel paylaşımlar yaptı. Yani dört aşı var yeryüzünde vesaire ama çok net olarak güven duygusu yaşadım. Ve katılıyorum.
Evet.
Bu güven duygusunu ülkemdeki herkesin yaşamasını hızlıca arzu ediyorum, istiyorum bir an önce. Hakikaten güven duygusu yaşadım.
Çok güzel.
İkincisi, e, e, hemşire arkadaşlarımız gerçekten e, işlerini çok hızlı ve çok iyi yaptılar.
Evet, söyle buyurun. Hı.
E, o gün daha belliydi. Yani sıfırıncı dakikada, birinci, onuncu dakikada çok iyi organize oldukları her şeye rağmen belliydi ve zaten birkaç gün içerisinde işte yedi yüz sekiz yüz bin sağlık çalışanının, yani her kademedeki sağlık çalışanının aşılanmasından belliydi. Bu ülke gerçekten zoru başardı. Yani bu çok güzel bir şeydi. O, o erken dakikalarda bile bunu hep biz hissettik. Çok hoş bir başarı.
Peki başladık, başladık. Ee, peki Bengi, sevgili Bengi hocam, yani e, Ali Serdar hocam güzel bir şey söyledi. E, başardık değil, başladık. E, ne görüyorsun bu aşılama sürecinde? Ne bekliyoruz? E, ama ondan önce şunu söyleyeyim. Yani konuşmamız gerektiği için konuşuyorum. E, aşı hakkında çok böyle e, spekülasyonlar, tartışmalar yapılıyor. E, ne diyebilirsin? Yani aşının bir zararı var mı sevgili Bengi? Bu Covid aşısının?
Aşının zamanı mı demiştin Sunaycığım, kesildi ses.
Zararı, yani herhangi bir çekineceğimiz bir taraf olma yönünde toplumun, insanların, bizi seyredenlerin çekineceği herhangi bir gerekçe var mı?
Zararı. Tamam. Şimdi bir kere aşıyla ilgili e, Serdar Hocama kesinlikle katılıyorum. E, iyi bir organizasyonumuz var. Bu konuda hiç e, mütevazi olmamamız gerekiyor. İnanılmaz özverili bir sağlık e, çalışanımız var. Sağlıkçı ordumuz var. Cumhuriyet'in getirdiği kazanımların devamında güzel bir altyapımız var salgınlar konusunda.
Doğru.
ve biz bunu gayet güzel değerlendirdik. Demek ki elimizde aşı olsa aslında çok güzel harikalar yaratacağız. O da olacak inşallah. E, çok önemli tabii. E, bir anda sonradan gelip ilk on ülke arasına girdik. Nüfus oranla da dördüncü ülke olmak, bu da çok büyük bir başarıdır. Ben dediğim gibi takdire şayandır. Hocama katılıyorum. Şimdi e, aşının zararına gelince, dünyada şu an e, onay almış beş aşı var. İşte AstraZeneca, Oxford aşısı, e, Moderna, BioNTech, Pfizer, Sputnik beş e, aşıları. Bir de işte bu Sinopharm da aldı. E, Sinovac henüz almasa da e, Çin'de şu salgının alevlendiği dönemde kullanmaya devam ediyorlar. Orada da kullanılıyor. Sonuç itibariyle dünyanın kullandığı aşılar bunlar. Yolda olanlar var. E, kesinlikle çok güzel aşılar geliyor. Zaman içinde daha da güzelleri olacak. Aşının zararına gelince bir kere bizdeki aşıyı en azından biz söyleyelim elimizdeki imkanlar doğrultusunda. E, inaktif aşı çok bilinen aşı grubu, en eski aşı grubu. Hakikaten e, şimdi burada şuna katılıyorum. Hani insanlar diyor ya M R N A aşılarını bilmiyoruz. İnaktif aşı en azından biliyoruz. Şimdi M R N A aşılarını bilmiyoruz'a çok katılamıyorum ama inaktif aşıları bildiğimiz konusuna katılıyorum. Evet, etkinlikleri daha zayıf, koruyuculukları daha doğrusu etkinliği zaman içinde görüyorsunuz. E, zaman aşılandıkça çıkan sonuçlarla ne kadar koruyuculuğu olacağıyla, ne kadar bulaşıcılığı engelleyeceğiyle, ancak koruyuculuğu sonuçta Dünya Sağlık Örgütü'nün yüzde elli sınırını geçti. Geçti mi geçti. Ve güvenli mi? Gerçekten güvenli. Bizde yapılan e, vaka, en azından bize bin üç yüz yirmi iki vaka açıklandı ama yedi bin küsur vaka var. Onları da birkaç hafta içinde açıklayacağını söyledi Bilim Kurulu. E, yine e, Brezilya'da on bin civarında vaka. Bunlar da öyle ölen, çok ciddi bir e, sorun yaşayan yok. Anafilaktik şok dediğimiz penisilin yaptırırken de, hatta alerji olduğunda alerji yaptırdığınız aşı için ya da bir B on iki vitamini yaptırırken bile yaşayabileceğiniz alerjik reaksiyonları görebildiğiniz durumlar yaşa- yaşandı. Çok hafif kırıklıklar, çok hafif ateş, işte bazen ishal, nezle gibi e, durumlar yaşandı. Ancak insanların ne olursa olsun korkmaması lazım. Bana hep soruyorlar, bizim hasta grubumuz ileri yaş, yaptıralım mı? Yaptırsınlar. Hiç yoktan iyidir. Ne olursa olsun şunu biliyoruz Brezilya verilerinden. Her ne kadar bilimsel bir platformda paylaşmak yerine basınla paylaşılarak bildirildiyse de yüzde yüz ağır hastalıktan koruyor. Bizim bu salgındaki derdimiz ölümcüllüğü azaltmak. Sonuçta yüzde yüz ağır hastalıktan koruyorsa biz sağlık çalışanları gibi ya da frail dediğimiz daha kırılgan hasta grubu gibi, altmış beş yaş üstü gibi, kronik bir takım hastalar gibi onların olması onların ağır seyrini engelleyeceği ve ölümleri azaltacağı için bizim için en büyük aslında sığınak. Onun için lütfen aşıdan çekinmesinler. Bu aşı öyle ya da böyle bizi ölüme daha uzaklaştıracaktır. Onun için de yapılmasını destekliyoruz.
Çok güzel. Şu çok önemli sevgili Bengi söylediğin, yani biz ölümden bizi daha çok koruyacaktır. Zaten buna ihtiyacımız var.
Evet, evet, evet.
Yani bu öldürüyor. Ne yazık ki pek çok insanımızı bizden aldı. Şimdi bu ölüm gerçeği bizim de karşımızda. Bizi buna karşı koruyacak olan bir sipere ihtiyacımız var. Ve bulduğumuz sipere girmeliyiz. Bunu tartışacak lüksümüz yok gibi geliyor bana.
Doğru.
Peki e, şu anda bizi izleyenler, değerli seyircilerimiz, hocalarımıza sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bize sorun. Ben sorularınızı ileteceğim değerli bilim insanlarına. E, e, evet, bir soru geldi. Aşının bir zararı var mı? Aslında bunu e, e, tartışıyoruz, konuşuyoruz. E, ben şuna gelmek istiyorum. E, sevgili Ali Serdar, Bengi Hoca'yı dinledin. E, zaten bunu sormak bile bana saçma geliyor ama konuşacağız çünkü çok konuşuluyor. E, medyada, sosyal medyada aşının zararı var mı, aşı olalım mı? Tabii ki aşı olacağız. Ama sanırım bu kovid on dokuz salgınından önce zaten aşılara karşı anımsayalım. Şöyle bir karşı bir lobi, bir e, spekülasyon söz konusuydu. Böyle bir saldırı söz konusuydu Ali Serdar. E, ne diyeceksin bu konuda? Yani o aşı karşıtlığı hakkında neler söylemek istiyorsun? Bunların bilimsel geçerliliği var mıydı? Doğruluğu var mıydı aşı karşıtlığının, o yürütülen kampanyanın?
Şimdi, şimdi keşke, keşke bunu sabaha kadar konuşsak. Yani e, sağlık tabii ki çok ilgi uyandıran bir konu. Yani her anlamda, medyada, sosyal medyada. E, aşı tabii ki Covid öncesinde de e, çok aşı karşıtlığı hakikaten çok gündem olmuştu. E, aslında şuradan başlamakta fayda var diye düşünüyorum. Dünya Sağlık Örgütü bu kitaplara konu olmuş çok klasik bilgidir. Buradan bunu paylaşmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü insan sağlığına en çok katkı yapan, insan sağlığını en çok uzatan gelişmeler, buluşlar nedir diye araştırdı yıllar önce.
Hmm.
E, bunu dizdi. Hatta geçen günde ben bunu çocuklarıma sordum. Çocuklarıma sordum. Atilla ve Dilara'ya sordum. Ne olabilir diye sordum. Dediler ki or- organ nakli, ambulanslar, yoğun bakım falan gibi.
Evet.
Akıla yüksek teknoloji geldi hemen hepsinin. Arada bir bu tıp öğrencilerine, öğrencilerimize de sorarız.
Evet.
İşte organ nakli, işte atıyorum bypass cerrahisi, kalp pili vesaire.
Hiçbiri değil. Hiçbiri değil. Birinci sırada tarih boyu temiz su ve kanalizasyon var. İnsan sağlığına, evet bu bilimsel olarak bu araştırılmış rakam, rakamlar böyle.
Çok ilginç.
Temiz su, içme suyunun, kullanma suyunun kanalizasyondan ayrılması en çok insan sağlığına katkıda bulun, katkı veren. İkinci sırada aşılar var. Bakın ikinci sırada aşılar var. Çünkü bir çocuğu aşıladığınız zaman sıfır yaştan itibaren uygun, yaygın, etkin aşı yaptığınız zaman bir ömür kazandırıyorsunuz. Beklenen yaşam ömrünü uzatıyorsunuz. Bunlar tamamen bilimsel halk sağlıkçıların, istatistikçilerin, ilgili bilim insanlarının yaptığı hesaplamalar. Birinci sırada temiz su ve kanalizasyon ayrışması, ikinci sırada aşılar, üçüncü sırada antimikrobiyaller ve ve sıkı durun, kronik ishale karşı ağızdan alınan su ve tuz karıştırma sıvıları var. Dünyanın problemi bunlar. Bizim çok peşinde koştuğumuz yüksek teknoloji tedavileri falan çok altlarda.
Çok ilginç.
Toparlayalım, parantezi kapatıyorum. Aşılar ikinci sırada. İnsan sağlığını çağlar boyu uzatan, çağlar dediğimiz aşılar son elli yılın, yüz yılın ürünüdür. Çiçek aşısı işte on dokuzuncu yüzyılda e, ilham kaynağı olmuştur.
Evet.
Dolayısıyla aşılar gerçekten, az önce Bengi Hocam da söyledi, hayatımızı uzatan, bizi enfeksiyon hastalıklarına karşı koruyan çok net yararlı araçlardır elimizde. Ha, e,
Çok güzel. Ee, bir, bir, bir soru geldi. Bir soru geldi. Hemen. Aa bak evet. Yaşlı ve hasta.
cümle, ha, oraya şu cümleyi bitireyim. E, örneğin kızamık aşısının hemen çok çarpıcı olması açısından kızamık aşısının örneğin Covid öncesi dönemde şöyle bir şey çok tartışıldı.
Şöyle hocam. Hadi.
E, otizm yapıyor. Otizm yaptığı ile ilgili. Hani dediniz ya şey var mı? E, aşı karşıtı şey. Kızamık aşısının otizm yaptığı ile ilgili e, şeyler paylaşıldı. Bu da Türkiye'de çok satan bir kitaba konu oldu. Yayın oldu. Ama kızamık aşısının otizm yaptığı ile ilgili yayınların sahte yayınlar olduğu sonra anlaşıldı. Bu yayını yapan kişinin doktor unvanı iptal edildi. Ve bu bilim...
Çok önemli bu dediğin. Ben de o işte tartışma sürecini okudum.
Ha,
Dediği gibi kızamık aşısı otizm yapıyor diye ama bunlar sahte çıktı diyor.
sahte çıktı.
Çok önemli.
Bunu yapan kişi yanlış belgeler kullandığı için ve kanıtlandığı için doktorluk unvanı iptal edildi. Ve bu üstelik yıllardır, yirmi yıldır bilinmesine rağmen Türkiye'de bir takım çevreler hala bu yalan belgeleri kullanmaya devam etmekte.
Bir dakika, bu yani yeni bir tartışma değil. yirmi, yirmi yıl önceki tartışmaydı.
Hayır, tabii ki bin dokuz yüz doksanların sonu.
Vay be.
Dolayısıyla doksanların sonu.
Bize bayağı yol sattılar yani. <laughs>
Evet, Yani evet aşıların,
Tarih bir konserve.
evet aşıların, ilaçların az önce Bengi Hocam söyledi. B on iki vitamini de yaptırdığınız zaman küçük alerjik reaksiyon olabilir. Hepimiz ilkokulda aşı yaptırdığımız zaman kolumuz ağrırdı, kızarırdı, şişerdi.
Çok doğru.
Hatta açardık, gösterirdik, okul tatili olurdu falan. Olabilir. İlaçların yan etkileri olabilir. Ama kar zarar dengesine baktığımız zaman biz az önce konuştuk, uzatmak istemiyorum. Bizi ölümden kurtarıyor. Ölüm riskini azaltıyor.
Bu çok önemli.
Tabii.
Dolayısıyla bu mesajı böyle anlamakta
Peki sevgili Ali Serdar, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi bir e, sorular var. Yaşlı ve hastalığı olanlar için ne tavsiye edersiniz? Evet sevgili Bengi, yaşlı ve hastalığı olanlar için ne tavsiye edersiniz? Aşı konusunda.
Sunaycığım, en kırılgan hasta grubu onlar. Kesinlikle aşı olmak zorundalar. Şimdi e, derlerse ki elimizde iki tane opsiyon var. E, BioNTech aşısı gelecek deniyor ama ne kadar gelecek? Şu an Türkiye'de on bir milyon altmış beş yaş üstü insan var. En az yirmi iki milyon aşı lazım. E, bize gelecek olan BioNTech hep önce bir yirmi altı milyondan başladı. Sonra geriledi geriledi. En son bir milyondan bahsediliyor bu Şubat ayı için ama hangi birine yetecek bilmiyorum. Şöyle tartışmalar var şu süreçte. Yaşlı ve hastalığı olanlar denince Norveç'teki örnekler akla geliyor. Sonra Avustralya'dan, Almanya'dan gelen örnekler ama bunların hepsi araştırıldığında şöyle dendi.
Hı hı.
Özellikle Norveç örneğinde ya bizde dediler haftada dört yüz kişi, dört yüz ileri yaş, terminal dönem hastalıkları olan, işte ileri evre hastalıkları olan e, insanlar bakım evlerinde kaybediliyor. Bunun bir tesadüf olduğuna inanıyoruz. Gerçi şöyle bir tartışma da oldu. seksen yaş üzeri acaba yapılmasa mı? Çünkü BioNTech'in aşısı seksen yaş üzerinde deneyim yok. Öte tarafta bizim kullanmakta olduğumuz Sinovac aşısının altmış yaş üzerinde hiç tecrübesi yok. Daha doğrusu şöyle, e, Brezilya'da çok çok küçük bir e, hasta grubu içinde, yani istatistikler, istatistiksel önemi çok e, belirgin olamayacak kadar onlarda etkin olduğu, belki yüzde ellinin altında bile olabileceği ifadeleri var. Şimdi ne olursa olsun biz şunu isteriz. Dünya Sağlık Örgütü'nün, F D A'nin, E M A'nın vesaire hepsinin onayı şu yönde oldu. Moderna ve e, BioNTech'in e, altmış beş yaş üstü çalışmaları var. Ve bunların içinde BioNTech Moderna'dan daha üstün. yüzde doksanı aştığı, Moderna'nın da seksen yedilerde kaldığı ifade edildi. Ve bundan yola çıkarak BioNTech'i önerdi F D A'de.
Ve sonuç itibariyle elimizde olsa bu yaş grubu için bunları öneririz. Çünkü koruyuculukları, oluşturacakları antikor cevabı, hücresel e, bağışıklık cevabı daha fazla. İnaktif aşılarda ileri yaş grubunda biliyoruz ki gençlere ve orta yaş grubuna göre bağışıklık yanıtı daha zayıf. Ve bizim kullandığımız inaktif aşıda bunun ileri yaş grubunda daha da zayıf olmasını bekliyoruz. Ama dediğimiz gibi elimizde şu an opsiyonumuz yok. Tek aşımız var. O zaman o tek aşımızla bizi yüzde on da korusa, yirmi de korusa en azından ağır hastalıklardan koruyacağımıza inandığımız için ileri yaş hastalığı olan, kronik hasta olanlara aşı olmalarını öneriyoruz.
Çok teşekkürler canım Bengim. Canım hocam. Şimdi e, Ali Serdar'a bir soru sormak istiyorum. E, bir e, seyircimiz soruyor daha doğrusu. E, aşının virüsten bizi koruduğuna inanıyoruz. Tamam diyor seyircimiz. Ama diye ekliyor. Aşı kronik hastalıkları kötü yönde etkileyip etkilemediği hakkında pek bilgimiz yok. Demek ki öyle bir şüphe var. Yani tamam bizi koruyor ama kronik hastalıkları kötü yönde etkileyip etkilemediği hakkında bilgi yok diyor bir seyircimiz. Ne diyorsun Ali Serdar Hocam?
Um, peki.
Sevgili Emin Yazar. Evet, Emin Yazar.
Peki. Teşekkür ederiz bu soru için. İki şekilde cevap vermek mümkün. Bir, hastalık bizi net olarak öldürebiliyor. Böyle bir risk var. Özellikle kronik hastalıkları olan öldürebiliyor.
Yok, kesin yani diyorsun ki şey tartışmadan önce şunu çok, bu çok önemli bunu.
Yani evet.
Yani ilk bunu söylemek.
Buradan başlamak lazım. Hani başka bir şey
Ya bir defa tamam. Hah, bu hastalık öldürüyor yani.
hani öldürüyor.
Bu salgın öldürüyor.
Yani hele hele kronik hastalıkları olanları, yani e, riski çok yüksek. Hani felsefeci demiş ya, e, çöreğin olduğunun kanıtı yenmesidir. Yiyorsam çörek vardır gibi. Yani, yani hastalık, ölüm riski var gerçekten.
Evet, evet.
Yani aşının uzun dönemdeki riskini tabii ki salgın sebebiyle aşılar yeni geliştirildi. Hiçbir aşının üç sene beş sene sonra ne olacağına ilişkin elimizde tıbbi veri ve kanıt yok. Olduğu zaman konuşacağız. Bilim böyle bir şey. Elimize veriyle geleceğiz.
Bundan önceki aşılarda da öyleydi ama değil mi? Yani aşının tarihine baktığımızda her aşıda bu tür sorular vardı.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki vardı. Ama en azından tabii ki.
Ama başarılı oldular.
Ama bir, bu aşı bizi hastalığın ölüm riskinden, ağır yaşama riskinden, yoğun bakıma gitme riskinden koruyor. Bunu biliyoruz en azından. İkincisi, az önce söyledi.
Evet, çok güzel.
E, Türkiye'ye gelen aşı, bizlerin olduğu ve hepimizin umarız olacağı beklenen aşı, e, inaktif aşı. Yani en çok tecrübemizin olduğu aşı, klasik yollarla hazırlandığını bildiğimiz aşı.
Geleneksel aşı değil mi yani?
Geleneksel aşı, geleneksel aşı. Yani artık e, aktif olmayan virüs parçalarını içeriyor. Sadece vücut onu tanıyor, ona karşı antikor oluşturuyor. Ama virüs parçalarının hastalık yapma ihtimali Sıfıra yakın.
Anlıyorum.
Dolayısıyla bu tür aşıların e, uzun vadeli başka hastalıklardaki virüslerden bahsediyoruz ve aşılardan uzun vadeli zararlarının olmadığını en azından eski bilgilerimizden biliyoruz. E, Emin Bey'in içi bu bilgiler dahilinde rahat edebilir diye düşünüyoruz. Bilmiyorum.
Çok teşekkürler sevgili Bengi, sevgili Ali Serdar, iki güzel dostum, benim canım kardeşlerim. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız. Bütün sağlık çalışanlarına sizin nezdinizde e, minnet duygularımı ben iletiyorum. İyi, iyi ki varsınız şu zor günlerde.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, siz de çok iyi biliyorsunuz, onu temsil ediyorsunuz. Ee, Cumhuriyetimizin o kadar sağlam, o kadar güzel bir e, sağlık e, sistemi düzeni var ki bu sayede, sizler sayesinde bizler bu hastalığı e, yen, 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 yendik, yani ucuna geldik diyorum. E, başaracağımızdan ben eminim. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Bengi, sen bu süreçte gerçekten Türkiye'yi çok güzel aydınlattın.
Evet. Kesinlikle.
E, bilgilerinle, e, karanlığa
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle takip ettik.
taşıdığın ışığınla. Ne diyorsun Ali Serdar? Gerçekten <laughs>
Kesinlikle
Çok teşekkür
Bengi Hocam.
takip ettim ben de.
ederim.
Çok teşekkür ediyorum kendi adıma da. Çok güzel paylaşımlar oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben şöyle düşünüyorum Ali Serdar Hocam, Sunaycığım.
Buyurun hocam.
Diyorum ki kendim için e, halkla e, enfeksiyoncular, halk sağlıkçılar, gen bilimciler, virologlar arasında sanki bir köprü kurar gibi oldum. E, o e, çok detaylı medikal bilgiyi, yani kardiyolog ama sonuçta kardiyolog olmam diğer branşlardan kopuk olmamı gerektirmiyor.
Hı hı.
Çok doğru.
Ya da biz bunların birçoğunun eğitimlerini zamanında aldık. Ve şu var, yüz yılda bir olan bir salgını bütün e, tıptaki her bilimin, her bölümün bilmesi gerekir.
Tabii.
Hayır bu benim alanım değil demek gibi bir lüksümüz yok.
Çok doğru.
Özellikle de endoteli, yani bizim alanımızı ilgilendiren bir salgında her şeyi detayıyla bilmemiz lazım.
Doğru. Doğru.
E, tabii ki bizim öncülerimiz halk sağlıkçılardır, enfeksiyonculardır. Ben de o arada elimden geldiğince yalın bir dille halka bunu anlatmaya çalışan bir katalizör görevi görüyorum diyeyim. Bir aracı görevi görüyorum ya da.
Çok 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 teşekkürler sevgili Bengi, sevgili Ali Serdar. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum bu aydınlatıcı bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Sağ olasın. Biz de çok seviyoruz.
Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sevgiler. İyi ki varsın sen. Hoşça kalın.
Sağ olun.